Çözümleri üzerinde durmaya devam ediyoruz. 17. soruya bakalım. K artı iyonunda ikincil kuantum sayısı L eşittir 0 olan kaç elektron vardır diyor. Burada hemen K artı 1 iyonunda 18 tane elektron bulunur. 18'e göre dağılım yaptığımızda 1s, 2s, 2p, 3s, 3p 6 ile biter. L0 s orbitali ifade ediyor. O zaman s orbitallerinde toplam 2, 2, 2. Topladığımız zaman 6 tane elektron vardır diyebiliriz. 18. soruya bakalım. X25 atomunun elektronlarından kaç tanesinin açısal momentum kuantum sayısı 1'dir? Yani P orbitallerini burada karşılık gelir L1 değeri. Buradan X25'in elektron dizilimini yaptığımızda 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 ve 3d5 olarak yazdığımızda P orbitallerinde 6, 6 da burada var. Toplam 12 tane elektron bulunur diyebiliriz. 19. soruya baktığımızda ise aşağıda verilen orbital türleri için kuantum sayılarını yazın diyor. Hemen 2p orbitalinde baş kuantum sayısı 2, L'si 1, ML'si de eksi 1, 0, artı 1 değerini alır. 3s orbitalinde N 3, L 0, ML değeri de 0 olur. 4d orbitalinde N 4, L'si 2, ML'si ise eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 değerini alır. 5f orbitalinde ise N5, L'si 3, ML'si ise eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 ve artı 3 değerlerini alır diyebiliriz. 20. soruya bakalım. Elementlerinin değerlik orbital türlerini ve değerlik elektronlarını yazınız diyor. Hemen şuradan kısaca yazalım. 2s2, 2p, 3 ile biter. Sodyuma baktığımızda 3s1 ile biter. Kükürt 3s2, 3p 4 ile biter. Kalsiyum ise 4s2 ile biter. Baktığımız zaman değerlik elektron sayısı azotun 5, sodyumun 1, kükürdün 6, kalsiyumun 2 şeklinde söyleyebiliriz. Değerli orbitalleri ise azotta S ve P, sodyumda S, kükürtte yine S ve P, kalsiyumda ise S olarak ifade edebiliriz. 21. soruyla devam ediyoruz çocuklar. Demir 26 atomunun MS spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 olan en fazla kaç elektronu vardır diyor. Hemen elektron dizilişini yapar isek 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d6 şeklinde elektron dizilişini yapıyoruz. Şimdi s orbitallerinde bir tanesi eksi 1 bölü 2, bir tanesi artı 1 bölü 2'dir. Değerlerini yazdığımızda p orbitallerinde üçer tane 1, 3, 1. Şimdi d orbitallerinde en fazlasını sorduğu için bizden ilk 5'ini eksi 1 bölü 2 olarak alırız. Buradan topladığımız zaman 15 tane elektronun MC değeri eksi 1 olarak bulmuş oluruz. En fazla kaç olur sorularında yarı dolu orbitallerde bulunan elektronların spin değerini burada eksi 1 bölü 2 olarak kabul ettik. Gelelim 22. soruya. Krom artı 3, galyum, kükürt ve azot taneciklerinin temel hal elektron dizilimlerini yazınız diyor. Bize bu iyonları vermiş. Dolayısıyla <clears throat> hemen birlikte yazalım. Krom için elektron dizilimi 3D3 ile biter. Kısaca yazıyorum. Galyum 4S1 3D10 ile biter. Sülfür, kükürt 3S2 3P 6 ile biter. Azot ise 2S2 2P6 ile biter diyebiliriz. 23. soruya bakalım arkadaşlar.
Elektron dizilimi 5p3 ile sonlanan atomdaki en yüksek enerjili elektronun alabileceği 4 kuantum sayılarını yazınız diyor. Hemen 5p3 orbitaline baktığımızda baş kuantum sayısı 5, açısal momentum kuantum sayısı 1, ML'nin alacağı değerler ise eksi 1, 0, artı 1 değerini alır. MS ise artı 1 bölü 2 veya eksi 1 bölü 2 olabilir diyoruz. 24. soruya bakıyoruz. Krom 24 atomunun L0 değerine sahip elektron sayısı kaçtır? Bu S orbitaline karşılık gelir. Şimdi krom 24'ün elektron dizilişini yapar isek 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d5 şeklinde yazıyoruz. O zaman L0 değerine sahip S orbitallerindeki elektronları bulacağız. 2 ve 1. Topladığımız zaman bu elektronları 7 tane elektron olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.